Hoş geldin Emel.
Pek hoş gelmedim.
Hı. Geç otur, bu ziyaretini neye borçluyum?
Biliyorsun oğlum Ferit, cezaevinde kader mahkumu. Dün gece de bir saldırıya uğramış. Çok şükür ama atlattı.
Geçmiş olsun. Gerçekten. Ama eğer koruma için geldiysen biz rahmetliden sonra o işleri pek yapmıyoruz artık.
Koruma için gelmedim. Koruma isteseydim bu işi yaptıranlardan istemezdim herhalde. Öyle değil mi?
Sen ne diyorsun ya? Ne alakası var bu işin bizimle?
Elimde çok net bilgi olduğundan direkt alakası var. Ferit'e saldıranlar sizin aileye yakın adamlarmış. Emri de bizzat buradan almışlar.